Ne işin var senin burada? Asıl senin ne işin var?
Ya Eda ile buluşacaktık biz. Sen burada ne yapıyorsun ki?
Ben de Eda'yı almak için geldim.
Nasıl yani? Neden Eda'yı alacaksın ki? Biz burada onunla yemek yiyecektik.
Bir dakika, bir dakika ya. Hiçbir şey anlamıyorum. Eda Volkan'ı aradı ve benzinin bittiğini söyledi. Ben de onu almaya buraya geldim.
Volkan yerine sen geldin yani.
Evet.
Of, şimdi anladım. Ya amacı Volkan'la beni bir araya getirmek. Aklı sıra bizi barıştırmaya çalışıyor işte.
Vay, Eda'ya bak sen. Büyümüş de çöp çatanlık yapıyor.
Ay Allah'ım ya. Ya şu durumda bile gülebiliyorsun ya.
Bence düştüğümüz durum gayet komik. Ayrıca ne yapayım yani, ağlayayım mı?
Bana hiç komik gelmiyor ama. Ya resmen kandırıldım. Teşekkürler.
Peki sen neden Eda'yla buluşmaya geldin ki?
Çünkü çok ısrar etti. Ya ben böyle plan yaptığını bilseydim hayatta gelmezdim.
Neyse artık, olan oldu. Ben çok açım. Yemekler ziyan olmasın.
Seninle baş başa yemek yiyeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Sen beni tamamıyla yanlış anladın. Küçük hanım, bu bir çıkma teklifi değil. Buna emin olabilirsin. Yemekler de çok lezzetliymiş ya. Bu arada Volkan'la barışmanı çok istiyor galiba. Baksana ne kadar çok hazırlık yapmış. Ne kadar romantik bir ortam burası.
Aa, öyle mi? Sen yanımda olduğun için bana pek romantik gelmiyor. Kabus gibi.
<laughs> Ya sen ne enteresan bir tipsin ya.
Enteresan olmak gıcık olmaktan iyidir.
Tamam, sustum.
Beni alet ettiğin yalanlar burada bile peşimi bırakmıyor.
Bayağı inandırıcı olmuş desene.
Ben kime ne anlatıyorum ya? Ya resmen şu yaptıklarından bile övünebiliyorsun ya. Tabii insan yalan söylemeye alışınca bu hale geliyor demek ki.
Mecbur kaldım ve bitti. Babamla annemi karşıma alamazdım.
Haklısın. Ya sonucu ne olursa olsun dürüst olmak erdemli ve cesur insanların işidir. Sana göre değil yani.
Ben korkak mıyım yani?
Tabii ki öylesin. Sevgilinden korkarsın, babandan korkarsın. Ama yalan söyleyip kırdığın insanlardan hiç korkmuyorsun.
Bak ben bu açıdan hiç düşünememiştim.
Sen geç dalganı. Ya insanda bir gram, ya bir gram olgunluk olmaz mı? Şaşkınlıkla izliyorum seni.
İnsanları şaşırtmayı severim.
Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum ben.
Vay.
Bu eksikti.
Bu kadar yeter. Gidiyorum ben. Sana afiyet olsun.
İstersen seni eve bırakayım.
Gerek yok. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Peki, sen bilirsin.
Ya gecenin bu vakti kız başıma beni burada bırakıp gidiyor ya. Odun ne olacak odun? Taksi çağırabilir miyiz acaba?
Maalesef hiç taksi yok. Çok beklersiniz. Caddeye kadar yürürseniz taksi bulabilirsiniz.
Peki, sağ olun.